Otizm küçük yaşta başlayan ve ömür boyu süren, sosyal etkileşime ve iletişime zarar veren, sınırlı ve tekrarlanan davranışlara yol açan, beynin gelişimini engelleyen bir rahatsızlık. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük fizik bilginleri Albert Einstein ile Newton'un bilmeyen yoktur. Yerçekimi yasasını formüle eden dahi fizikçi Newton hemen hemen hiç konuşmaz, hatta bir konuya konsantre olduğunda yemek yemeyi unuturmuş.
Bazı şeylerini de çok böyle söylemek de istemiyor. O anda şımarıyor. Şimdi o şımarık şeyimiz. Yani şeyi alıyor böyle ukalalığı alıyor. Vurdum duymadım.
Bu dahilerin otistik olduğunu bilenlerin sayısı ise çok fazla değil. Haberimizin Einstein ve Newton'la ilgisi ise otistik çocuklar. Yani her 90 doğumdan biri olan sosyal etkileşim ve iletişimde desteğe ihtiyaç duyan otistik çocuklar her gün bir yerlerde rastladığımız ancak anlayamadığımız için bazen geri zekalı dediğimiz çocuklar. İşte onlar potansiyel birer Einstein ve Newton. Ancak gerekli eğitimi alamadıkları için bu potansiyellerini açığa çıkaramadığımız dahiler.
Peki anne Alperen'le yaşadıklarını yıllarca 15 yıldır birlikte yaşıyorlar ve bunları kaleme döküyor mu acaba?
Daha dökmedim.
Düşün, günlük falan.
Dökeceğim. Hala düşünmekteyim.
Günlük falan yazıyor musunuz yaşadıklarınızı?
Hepsi beynimde.
Ekranda gördüğünüz otistik delikanlının adı Alperen Öner. Ordu'daki belki binlerce otistikli çocuklardan biri. Alperen 15 yaşında. Ordu'da otistik çocuklara özgü eğitim olmadığı için tüm engellilere genel eğitim veren rehabilitasyon merkezlerinde eğitim alıyor. Ancak bu eğitim Alperen'in özel koşullarına cevap vermiyor. Anne Hava Öner haklı olarak Ordu'da otistik çocuklara özel bir okul açılmasını istiyor. Çünkü Ordu'da bazen ailelerin bile farkında olmadığı otistik çocukların sayısı oldukça fazla. Otistik çocukların zeka düzeyleri ortalamanın üzerinde. Ancak sosyal olarak desteğe ihtiyaçları var. Bu desteğin verilebilmesi için ise profesyonel eğitimcilere ve okullara ihtiyaç var. Alperen örneğinde olduğu gibi ailelerin verilebileceği destek sınırlı.
O kadar ani hareketleri var ki öyle bir fevri hareket yapıyor ki yani ben de insanı şöyle yapabilirim değil mi? O anda yani elimdeyken bile elleri rahat durmuyor.
Sürekli gözünüz üzerinde mi olacak?
Tabii sürekli, sürekli. Şöyle yapma hakkım yok benim. Yürüyen merdivenleri durdururuz. O stop tarafına onu yürüyen merdivenleri bu tarafıma alırım. O sürekli o tarafa geçer. Sağ tarafıma geçmek ister. <laughs> Ama ben de onun gibi oldum. Ben de ondan uyanığım. <laughs> Böyle bir şeylerimiz var ama büyüdükçe anladım.
Yani bütün sıfatları bize öğretilen değerler üzerinden atmış.
Evet.